Merhaba herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. Nicolo Zaniolo, Galatasaray tarafından Aston Villa'ya Premier Lig'in geçen sezonunda kiralandı ve Serie A'ya geri dönmek isteğini güçlü bir şekilde dile getirdi. Aston Villa formasıyla Premier Lig'de 25 maçta 2 gol atıp, Liga Conference'de 10 maçta da forma giydi. Galatasaray Genel Direktörü Cenk Ergün'ün katılımıyla yoğun müzakereler sonucunda 24 yaşındaki yetenekli oyuncunun transferi kesinleşti. Atalanta, 5 milyon euro kiralama bedeli ve 15 milyon euro satın alma opsiyonuyla diğer teklifleri geride bırakarak öne çıktı. Zaniolo, Şampiyonlar Ligi'nde oynama fırsatı nedeniyle Serie A'ya dönmeye kararlı ve müzakerelerin olumlu sonuçlanacağı konusunda iyimser. Galatasaray, transfer piyasasında heyecan verici bir adım atmaya hazırlanıyor. Borussia Dortmund forması giyen ve Türk milli takımında da yer alan Salih Özcan'ı kadrosuna katma olasılığıyla ilgileniyor. 1998 doğumlu orta saha oyuncusu, Köln altyapısında yetişti ve son olarak Dortmund'da başarılı performansıyla dikkat çekti. Özcan'ın Galatasaray'a transferi, sarı-kırmızılı taraftarları heyecanlandırmaya devam ediyor. Kulüp yetkilileri, bu potansiyel transferin Galatasaray'ın orta saha gücünü artıracağına ve önümüzdeki sezon için büyük bir avantaj sağlayacağına inanıyor. Salih Özcan'ın Dortmund'a katılımıyla Avrupa sahnesinde adını duyuran genç yetenek, Galatasaray için cazip bir hedef haline geldi. Özcan'ın tecrübesi ve liderlik vasıfları, Galatasaray'ın orta saha dinamiklerine yeni bir soluk getirebilir. Taraftarlar, transferin tamamlanması durumunda Özcan'ın sarı-kırmızılı formayla neler başarabileceğini merakla bekliyor. Kulüp yetkilileri ise bu transferin Galatasaray'ı yeni sezonda daha da güçlü kılacağına inanıyor ve mücadelelerine daha da büyük bir heyecanla devam ediyor. Salih Özcan, dinamik ve stratejik bir orta saha oyuncusu olarak bilinir. Oyun zekası ve top hakimiyeti ile öne çıkan Özcan, hem hücumda hem de savunmada etkili olabilme özelliği taşır. Sahada liderlik vasıflarıyla dikkat çeken oyuncu, disiplinli ve hırslı bir yapıya sahiptir. Galatasaray'a katılımı, Okan Buruk'un yönetimindeki takıma önemli bir katkı sağlayabilir. Tecrübesi ve hızlı düşünme yeteneğiyle takımın oyun stilini destekleyebilir ve saha içindeki organizasyonlarda önemli bir rol üstlenebilir. Özcan'ın Galatasaray'ın hedeflerine ulaşma yolunda önemli bir figür olacağına inanılıyor. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. Salih Özcan, futbol kariyerindeki etkileyici performanslarıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Köln altyapısında yetişen ve Borussia Dortmund formasıyla Avrupa sahnesinde adını duyuran genç oyuncu, son iki sezon boyunca gösterdiği başarılarla kendini kanıtladı.
2021, 2022 ve 2022-2023 sezonlarında Köln ve Dortmund formalarıyla toplamda 36 maça çıkan Özcan, sahadaki liderlik ve oyun zekasıyla takımına önemli katkılarda bulundu. Galatasaray'a transfer olması durumunda, özellikle Okan Buruk'un yönetimindeki takımda orta sahada göstereceği performansın kritik öneme sahip olacağına inanılıyor. Özcan'ın dinamizmi ve pas yeteneği, Galatasaray'ın hücum gücünü artırabilirken, savunmada da etkili olabilecek özelliklere sahip. Salih Özcan'ın potansiyel transferi, Galatasaray için önemli bir adım olabilir. Orta sahada gösterdiği istikrarlı performans ve genç yaşına rağmen sahadaki olgunluğu, Galatasaray'ın oyun stilini zenginleştirebilir. Özcan'ın Galatasaray'daki varlığı, takımın hem yerel ligde hem de uluslararası arenada daha rekabetçi olmasına katkı sağlayabilir. Taraftarlar, genç yeteneğin sarı kırmızılı formayla neler başarabileceğini merakla beklerken, kulüp yetkilileri de transferin tamamlanmasıyla takımın gücünü artırarak yeni başarılar elde etmeye odaklanıyor. Galatasaray taraftarları, Salih Özcan'ın olası transferi konusunda büyük bir heyecan içindeler. Genç oyuncunun saha içindeki liderliği ve oyun zekasıyla takıma nasıl bir katkı yapabileceğini düşünüyorlar. Özellikle Okan Buruk'un sistemine uyum sağlaması ve Galatasaray'ın orta saha dinamiklerine yeni bir soluk getirmesi bekleniyor. Taraftarlar, Özcan'ın sarı kırmızılı formayla birlikte neler başarabileceğini merakla beklerken, transferin gerçekleşmesiyle takımın potansiyelini artırarak önümüzdeki sezon için büyük umutlar besliyorlar. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.